Çeviz ala bak, vur. Al gayreti, ben dişimi lan. Vur. He he. Ha tamam, bak. vur Hadi bakalım. Civarında 300 civarında bir ağacımız var burada. Eee ceviz hasadını yaptık. Her geçen sene hasadımız biraz artıyor. Güzel de ceviz ama. İşte Amonos eteklerinde olması bunlara ayrı bir değer katıyor. Her güzel, sağlık. <laughs>